Ağaslan Satranç Akademi Kulübü bölgede görev yapan gazetecileri satranç kulübünde ağırlayarak bugüne kadar yapılan çalışmalar hakkında bilgi paylaşımı yaptı.
Ağaslan Satranç Akademi'nin kahvaltı organizasyonuna hoş geldiniz tekrardan. Ee, Ağaslan Satranç Akademi iki bin on sekiz yılında kuruldu. Ee, ben Ağaslan Satranç Akademi'nin kurucusu Mehmet Kadir Ağaslan.
Kulübün kurucusu ve baş antrenörü Mehmet Kadir Ağaslan, Satranç Akademi'nin iki bin on sekiz yılında İskenderun'da satranç sevgisini yaymak, çocuklarımızın analitik düşünme, sabır ve özgüven becerilerini geliştirmek amacıyla kurduklarını belirtti.
Bizle birlikte satranç eğitimi veriyoruz. Son beş yılda altı milli sporcu çıkardık. Ee, Türkiye şampiyonalarında e, Türkiye altıncısı, Türkiye sekizincisi, Türkiye onuncusu derecelerimiz var. Hatay'da yüzlerce öğrencimiz derece yaptı. Satrancı bir oyun, spor olarak değil bir hayat biçimi olarak görüyoruz. Satrancı çok seviyoruz. Çocuklarımıza çok önemli katkıları olduğunu düşünüyoruz. Satrancın faydalarına gelecek olursak, çocuklar satranç oynadıkları zaman analitik düşünme ve zaman kontrolü, aynı zamanda düşünerek hareket etme, günümüzde çocukların teknolojiyle olan yakınlığını da satranç sayesinde biraz toparlayabiliyoruz.
Son beş yılda altı milli sporcu yetiştirdiklerini belirten Ağaslan, Türkiye yaş gruplarında defalarca dereceye giren öğrencilerimizin yalnızca sportif başarıyla değil, karakterleriyle de örnek olduklarını belirtti.
Çocuklarımıza gerçekten çok faydalı. Biz dört yaşından itibaren çocuklara satranç eğitimi veriyoruz. Şu anda yüzün üzerinde öğrencimiz var. Biz hem yüz yüze hem online eğitim veriyoruz. Öğretmenlerimiz hem Türkiye'den hem Azerbaycan, Türkmenistan'dan öğretmenlerimiz var. Şu anda Türkiye'de on dört tane Grandmaster var. Biz Grandmaster'la çalışıyoruz. İzmir'den, İstanbul'dan, Amerika'dan öğrencilerimiz var. Türkiye geneli yarışmalarda Türkiye şampiyonluk maçına çıkan öğrencilerimiz var. Bölgemizde altı defa İskenderun'un çocukları Türkiye'de ilk on ikiye girdiler. Bu bizim için çok büyük bir gurur kaynağı. Bölge olarak satrançta çok iyiyiz. Hatay deprem yaşamasına rağmen hala satrançta çok iyi. Hala bu sene de Ocak ayında Antalya'da Türkiye şampiyonamız var. Yine milli takım hedefiyle gideceğiz Ocak ayında.